Ben domuz Peppa. Bu küçük kardeşim George. Bu anne domuz. Ve bu da baba domuz. <laughs> Domuz Peppa. Lunapark.
Bugün Peppa ve ailesi Lunapark'a geldi.
<laughs> Luna Park'a bayılıyorum. Kaydırak, kaydırak.
George spiral kaydırağa binmek istiyor.
Tamam, sonra görüşürüz.
Sonra görüşürüz.
Hadi gelin, ördeği yakalayın ve dev oyuncak ayı kazanın.
Anne, deneyebilir miyiz?
Tamam.
Bir pound lütfen.
Bir pound mu?
Ama iyi bir şey için.
Dev oyuncak ayıyı kazan anne.
Denerim Peppa ama o kadar kolay olduğunu sanmıyorum.
Haklısın, hiç şansın yok.
Ne?
İmkansız bir şey. Bana sorarsan boşa para kaybı.
Göreceğiz bakalım.
Anne domuz kazandı.
Yaşasın.
Bu gerçekten inanılmaz. İşte dev ayın.
Onun yerine küçük bir ayı istemez misin Peppa?
Asla olmaz. <laughs> Bak anne, kocaman bir ayı.
Çok fazla büyük.
Hayır değil.
George ve baba spiral kaydırak için sıra bekliyor.
Hmm, bu biraz yüksekmiş George. Kaymak istediğine emin misin?
Bir pound lütfen.
Bir pound mu?
Ama iyi bir şey için.
Olamaz. Bu George için biraz fazla yüksek.
Merak etme George. Ben de seninle geliyorum.
Bir pound daha lütfen.
Oh.
George artık yüksekten korkmuyor.
Oo, şey biraz yüksekmiş değil mi? Ben merdivenlerden ineceğim.
Merdivenler çocuklarla dolu.
İniş yolu burası baba domuz.
Oo, pekala.
Gelin, buraya gelin. Hedefi vurun ve dev oyuncak ayıyı kazanın.
Bunu kolayca yapabilirsin anne.
Bir tane daha devayı kazanmak istemeyiz Peppa.
Merak etmeyin, kazanmazsınız. Kadınlar bunu asla beceremez.
Anlamadım. Siz ne dediniz?
Bu yetenek isteyen bir oyun.
Aa, ücreti ne kadar peki?
Bir pound.
Anne domuz kazandı.
İnanılmaz. İşte dev ayınız.
Yaşasın. Ben de öyle bir ayı istiyorum anne. Lütfen.
Çok büyükler.
Hayır değiller.
Baba domuz ve George dönme dolaba biniyor.
Sıkı tutunun. Oo, çok yüksekteyiz.
Oh, neyse ki bitti.
Bir pound'a beş kez dönüş.
Beş kez dönüş mü? Olamaz.
Gelin gelin, gücünüzü tokmak ve zille ölçün.
Ne yapmamız gerekiyor?
Bu tokmakla bu düğmeye vuracaksınız. Zil çalarsa ödülü kazanırsınız. Bir yetenek gerektirmiyor ama güçlü olmalısınız.
Ben deneyeceğim.
Bir pound. Şansın yokmuş.
Ho ho, ben güçlüyüm. Ben deneyeceğim. Herkes geri çekilsin bakayım.
Dikkatli ol baba domuz. O kadar da formda değilsin.
Ho ho, evet baba domuz biraz fıçı gibi duruyor.
Ne?
Sadece baba domuz biraz göbekli diyordum, o kadar.
Ver şu tokmağı bana.
Aman tanrım, hiç böyle bir şey görmemiştim.
Elimizdeki bütün dev ayıları kazandınız.
Yaşasın! Anne, bu ayıları arkadaşlarıma verebilir miyiz acaba?
Ne güzel bir fikir.
Teşekkür ederim Peppa.
Çok naziksin.
Çok teşekkür ederiz.
Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig.